Oh shit. Çok garip başlangıç. O ne lan? O ne lan, şu ne? Ha, korkulukmuş, tamam. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber Do You Copy diye bir oyun oynuyoruz. İnternette gördüm. Bu da bu bir tane oyuna çok benziyor ya. Gençler evet, e, First Fathom var, oyunu vardı ya, işte ona benzer bir oyun buldum.
Tower four, this is Tower two.
Arkada bir ses. Ayağımına İngilizce mi ya? Bunun Türkçesi yok mu lan? Ee, bunun Türkçesi yok. Bunun Türkçesi yokmuş ve tuvalete gitmem lazım aç. Geldim. Bugün okul boyunca, bugün okulda bütün gün telefonla oynadığım için şarjım bitmiş, ben de gittim başka bir telefon aldım. Burada Google Lens var mı? Tamam başladık, hadi bakalım. Hayırlı. Aa, az daha çay elim elim çaya çarpıyordu ya.
You there, buddy?
Ha.
Come in, Tower four. Do you copy?
Ha. Ama bunu çevirmeye gerek yok.
Over.
Zaten ben anlıyorum. Oradan mısın? Beni anlıyor musun? Do you copy öyle anlama geliyordu. Anlıyorum dostum. Yalnız ben buradayım.
Tower four. Kicking off for the night. Park's all yours.
Ha, biz ayrılıyoruz diyoruz. Ne bakıyor yapıyorsun yap burada diyor. Buralara iyi, iyi bak falan dedim. Ana bu ne lan? Attention.
Hello?
Oğlum ne oluyor lan?
Hello?
What the fuck?
Is anyone there?
Anahtar bozuk yerinde tutulması gerekiyor. Buradayım kanki, dur geliyorum ya. Etrafı inceliyordum hemen. Merhabalar. Ben buradayım.
I, I, I saw this channel listed on Trails.
Ne oldu?
Help me!
Ha, nasıl geldim dedim oğlum, yanına, yanına mı geleyim? Seni kovalayan ne? Onu merak ettim ben. Seni kovalayan ne?
Don't know! Something started chasing me, so I started.
Ona göre gelirim ya da gelmem. Üf be, tamam geliyorum. <coughs> Nasıl gidiyoruz? Bu ne lan? Normal bunu İngilizce bilen de okuyamaz. Bu nasıl bir yazı lan? bin dokuz yüz yetmiş iki yirmi Missing in one summer. yetmiş ikide yirmi kişi kaybolmuş. bin dokuz yüz doksan dokuzda sekiz kişi. dokuz yüz on sekiz ne lan? Burada yüz seneden bir insan kayboluyor ve kimse bir sikim yapmıyor mu yani? Neyse ben bu herifi bulmaya gideyim. Ee, yalnız flashlight falan mı aldım demişti. Az önceki iki yazıda ben mi yanlış okudum? Nasıl gidiyoruz buradan? Buraları kapatmışız abi. Ha, ha kullanabiliyoruz. Aa, ananın.
Yes! Oh, okay.
Aa, buradayım.
I see them.
Görüyor musun?
I'm gonna go Thank you.
Gel gel gel. Çok yani gel gel. Bu nasıl ses efekti lan? Onun siş. Ses efektine bak amına koyayım. Yalnız adam geleceğim diyor da ben çok güvenmiyorum adama.
Look, I, I, I don't know what happened back there.
Aa aa aa.
I, I was just out camping, you know, a, a solo hike, just a day or two to myself.
Ha. Ha. Ne diyor lan bu? Hiçbir bok anlamadım ne dediğinden. Gel sen, tamam hadi sen gel. Diyor işte tek başıma kampa gelmiştim diyor. İşte kampa gelmiştim diyor. İki günlüğüne duracaktım tek başıma diyor. Tek başına mı artık bilmiyorum. Kamp yapacaksan manitanla geleceksin böyle. iki üç gün böyle dolu dolu çat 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 çat. Ne diyorsun lan?
Says I'm leaving the Carnation Rock Trail.
What should I do?
Bir tane diyor parktan diyor ayrılıyorum diyor. Ne tavsiye edersin diyor. Yani ne diyeceğim ki amına, ben bile bilmiyorum buraları. Ha harita vardı değil mi lan şurada? Şurada harita mı vardı? Bu ne lan? Harita değilmiş bu. Ha bu harita tamam. Rastgele bir yer söyledim, hadi bakayım.
All right.
Hadi siktir git. Sol, sola git. Bu herif ya, bu adam çok da beni güven vermiyor açıkçası. Yani
One mistake.
what the fuck? Ne? Bir hata. Bir hata. Ne hatası? Ne demek istiyorsun sen?
You feeling all right up there? I, I
Yukarıda kendini hissediyor musun? Her an yanına gerek orospu çocuğu ne diyorsun? Gel be siktir git, tamam istemiyorum seni.
What was that? Did you hear that?
Ne oluyor lan? İnsan dışı kükreme ne lan? What the fuck? Ne yapıyorsun dostum sen?
Did you see that?
Görmedim, dur gör bakacağım dur. Kardeş dur hemen bakıyorum seni ne kovalıyormuş ya. Nerede ki oğlum bu? Kaybolduğumu düşünüyorum.
But
Dur dur bekle.
I definitely lost
Yalnız seni göremiyorum kanka, ben nereden göreceğim seni ya? Ben seni göremiyorum.
lake and I
Göl. Bu ne lan? Aha göl burada. Aa ben de şuradayım. Yaklaşmış lan. Salak buraya doğru gitmiş ha. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Seni ne kovalıyor oğlum, onu söylesene ya. Değişik misin nesin? Sen beni bir şey kovalıyor diyorsun. Göle gel. Gölden gölden şeye git. Dümdüz git işte amına koyayım ya. Dur şu an benim durdu. Şimdi bu salağa ben bir ışık tutayım da gelsin. Gel kanki. Gel. Hiçbir ses soluk yok herhalde. Aha. Ne?
Watching the lake.
Gölü izliyor musun? Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan? Sapık gibi konuşuyor ha. Benim sikeceksin oğlum. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ananı sikeyim. Yatağına saklan. Ya oğlum sikerim. Ben bu ben bu işi bırakıyorum. Aa burada kapı var.
Is this your idea of a prank? 'Cause
Ne şakası lan? Şaka yapmıyorum. Daşşak geçmiyorum kanka. Daş, beni daşşak mı geçiyorsunuz falan diyor da oğlum burada bir yazılar var lan. Okuyacağım. Geçen hafta kısa hayvan grubuna ayrı kaldı. Büyük iki ayaklı bir hayvan gördüğünü bildirdi. Ya lan bu ne amına koyayım. Şunu mu gördün lan hakikaten? Ama o bağırma neydi? Kafam çok karışık. Kafamda bir sürü soru işaretleri var. Neyse buna bir ee, ben şaka yapmıyorum falan diyeyim. Bunun, oğlum nasıl ses efekti lan? Şu ne lan? Ağaçmış ya. Ulan bacak sandım. <laughs> Bacak sandım. Koskocaman bacak sandım. Geliyorsan gel hadi ya. Ulan kör olsa gelir şimdi. Hadi gel. Ha, buradan sola dön. Yani sen gölün oradaysan dümdüz geri gelecek. Dümdüz gideceksin yani. Sen dümdüz ilerle birader. Ya bana böyle sorular sorma. Gerizekalı mısın? Seni biri senin ismini kapılıyor mu falan diyor. Paranoyaksın sen. Paranoyak malsın sen.
I break.
Tree.
Ha? Ne? Ne diyorsun ya? Bir şey olacak, ben bir çayımdan içeyim. Bir çayımdan içeyim.
You.
Çayım soğumasın sonra.
Chasing you.
Seni takip ediyorum ne lan? Ya! Ananı sikeyim. Ne biçim iş ya? İstifa ediyorum lan.
Hello?
Ha ha.
Hello?
Sen gel, seni seni döveceğim ben.
Is anyone there?
Beni korkutup duruyorsun. Orada.
You're going to die out here.
Ne? Ne? Ne diyorsun lan? Burada öleceksin diyor. Ne oluyor lan? Kendi kendine bir şey oldu. Gracefield Park'ta bir ziyaretçinin daha kaybolmasıyla trajedi, trajedi bir kez daha yaşandı. Gracefield Park hizmetleri söz konusu kişinin bir ayı saldırısının kurbanı olduğunu ve kişisel eşyalarının bir kısmının Gracefield Gölü geçidinde bulunduğunu belirten resmi bir açıklama yayınladı. Ee, o gece görevde olan park bekçisi ise... Çevir lan. Heh. Asker diye çevirdi şimdi. Bekçi değil miydi oğlum o? Neyse, özel bir röportajda hikayenin daha fazla içerdiğini, içerdiğini iddia ediyor. Hikayenin daha fazla içerdiğini iddia ediyor. Kayıp adamın sesini telsizden taklit eden bir tür canavar olduğunu söylüyor. Bu bazen inanılmaz gelebilir. Gracefield Park'tan gelen tuhaf hikayelere yabancı değiliz. Oyun bitti. Bu kadar mı lan? Tamam, yedi yüz megabayttı da yani ben en azından jumpscare ne bileyim altımıza sıçma beklerdim. Küfür, sanki küfür ettiler yani şu an onu öyle hissediyorum yani. O derece bitirdiler oyun, oyunu. Oyunun için teşekkür ederim. Eyvallah canım benim de yani na- nasıl? Bu kadar mı herhalde? Oğlum cidden bu kadar mı lan? Do you copy? Hmm. Şu an reklamda. Atla reklamı. Atla. Ending bir complete. Ending bir. You are alive, the hiker is dead. Bunun bir sürü sonu varmış. Kağıt, kağıt var. Ay, siktir kağıt. Masam da çok karışık ya. Bok götürüyor masamı. Bir düzenleyeceğim video sonrası. Ee,
Hourly radio check, over.
buradayım.
Good to hear, Tower four.
Hello?
Ha.
Hello? Is anyone there?
Buradayım. Orada yardım et falan diyor. Anladığım kadarıyla evet, burada şu an gerçek e, şeyle konuşuyoruz. İnsanla konuşuyoruz. Şimdi video, izlediğim videoda bir yazı var. Adam yazmış. Diyor ki bu seçim bu seçim diyor önemli değil, ne isterseniz onu seçin diyor. Evet evet. Ama ben yine videoya göre hareket edeceğim. Bunu demiş.
All right.
Buna basmış ve ben de buna basıyorum.
Got it.
Adamınki daha karanlık ama benimki daha be şey aydınlık. Oy nasıl korkunç gördün mü? Of. Ananı avradını sikeyim. Geri döndük. Ha, bu adamın konuşmasını bekliyoruz. Daha daha güzel, daha böyle şey olmadı mı? Aha.
Run.
Onun oluyor ya. Ananı sikeyim, orada bir şey var.
Alo. Oğlum orada bir şey var ya. Bir ışık var, o sen misin? Canavar mısın yoksa sen? Sen yoksa canavar mısın? Be pezevenk. Aa!
Was that?
Aa! Aa! Ne seçenek seçtin lan? En alttaki.
No, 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 no. Do you
Oğlum bir çığlık mı bir şeyler geliyor.
Are you watching the lake?
Bu, burada canavar konuşuyor o zaman. Görü görü yani göre mi bakacağım? Ha orada. Pezevenk. Oğlum bu ne ya? Sen de duydun mu o çığlığı? Ya, ya sen ç- canavarsın, sen çıkarın çığlığı. Orada herhalde adamı adamı sikti herhalde. Ben bunu konuşamıyorum. Ha bunu, bunu seçtik.
All right. Good.
Tamam.
Good. That's
Paranoyasın sen. Sen bir malsın dedik. Ha ne diyeceğim ben burada?
advice.
Ee, Hmm, diyor ki floodlight gidin diyor, e, ışıktan kısa bir sinyal verin diyor ya da bunu yapmayın diyor yani. İsterseniz yapmayabilirsiniz diyor. Adam yapmıyor galiba gördüğüm kadarıyla ve ben de yapmayacağım amına koyayım. Ben de yapmıyorum. Ben de şöyle dışarı izleyeceğim.
Thank you.
Ne thank you lan? Ben şu an herhalde normal adam. Aha. Aha. Ben evet. Tamam tamam. Sabah Crispin Eyalet Parkı'nda izinsiz bir adamı keşfeden park hizmetli yetkililer şok geçirdi. Adam yangın gözetleme kulesinden aşağı indirdikten sonra yerel yetkililer adamı park görevlisi tarafından vahşi bir hayvandan kaçmak için oraya götürüldüğünü tespit edebildi. Adam yardım eden park görevlisi yorum yapmaktan kaçındı. Oo. Bu iyi sonmuş lan bu arada. Aha, şimdi fark ettim. Bu iyi sonmuş. Üçü de var, dördü de var. Evet, iyi sonda yaptığımıza göre yere üç son üç tane son kaldı. Onu da yapacağım bir dakika. Tabii şu sürpriz yumurtayı da bir. Hı. Hadi lan. Yırttım tamam. Uuu erimiş lan bu. Lan ye- yemedik ya. Erimiş oğlum bu ya. Bu kendime küçük bir sürpriz ödülü. Sürpriz. Çikolatasını yiyeyim derken içindeki oyuncağı da yi- yiyordum. Onu da ağzıma soktum. Araba çıkmadı mı? Araba çıkıyor. Önceden araba çıkıyordu ya. Ne çıktı? Garip bir yap- garip bir Lego gibi bir şey çıktı arkadaş. Evet hadi üçüncü gece gidelim. Üçüncü gece de yapalım.
Şimdi bu aynı işlemleri ana- galiba tekrar yapıyoruz.
Tower four, kicking off for the night. Park's all yours.
Tamam, siktir git hadi. Oğlum şurada bir yerde bir kule gözüküyordu lan adam videosunda. Ha şu şuradaki bak bak. Şurada bir kule var bak.
Hello?
Aa konuştu.
Hello? Run. Now.
Aha. Aha. Dur dur dur. Şuraya bakıyor bak bak bak. Orada pezevenk. Tamam tamam tamam. Bağırma lan. Sikiyor kulağımı ya. Sen bir paranoyak bir pezevenksin. Evet, burada left left'e git diyoruz ve
You, uh, been getting the feeling that, uh, somebody's watching you?
seni izleyen, seni biri izliyor hissine kapıldım hiç.
Hello?
Aha aha.
You there? Where am I? Where did you send me?
Beni nereye gönderdiniz?
I just showed up to some
Çünkü birdenbire boş, bomboş bir kuleyle karşılaştım. Sana zaten söyledim, bu komik değil.
funny.
Bu uzun bir gece. Lütfen bana nerede olduğumu söyle.
Tell me.
Şimdi flash, flashlight'ı şimdi açıyoruz beyler, tamam mı? Öncekinde açmamıştım. Açtım. Şimdi mi açıyorduk da?
Uh, yeah, that, the thing that was chasing me?
Aha. Beni beni kovalayan şey ne?
Uh, I think it ran off.
Sanırım kaçtı.
Man, the lights on that thing are crazy bright, you know that?
Dostum o şey de neydi de öyle bir şey dedi. <gasps> Burası bir çocuğu. Thank you mu? Orada. Ne yapacağım lan? Gres, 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 Gresevin Park'ta tuhaf olaylar. Bu sabah Gresevit, kim bu parkın isminde. Parkın iki numaralı yangın kulesi bir adam buldu. Olay yerine göre adam korkudan neredeyse bilincini yitirdi. Sürekli aynı cümleyi tekrar söyledi. Sesim. Sesim. Bu olayın dört numaralı itfaiye kulesinde yapılan hırsızlıkla ve gece boyunca orada görev yapan bir görevlinin, park görevlisinin kaybolmasıyla bir bağlantısı olup olmadığı konusunda hala yoğun bir spekülasyonlar devam ediyor. Bu da üçüncü son. Evet, e, beyler. Bu arada altı tane son dedim de e, diğer üç son diğer üç son da e, aynı sona çıkıyor. E, ondan dolayı diğerlerini yapmaktan vazgeçtim ama zaten jumpscare yedik. Zaten üç tane farklı son vardı. Üçünü de hepsini denedik. Bu yani. Neyse ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Çayım soğudu. Gidip çayımı tazeleyeceğim. Hadi ben gittim. Hadi.